Piyangocu geldi, piyango.
Ula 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 uy emice.
Hayatımız piyango.
Korktum ha bundan, değdim sana. Kusura kalmayasın emice.
Yok bir şey kızım.
Ne diyorsun ula sen? Fırfır kafa.
Piyango diyorum, piyango. Hayatımız piyango. Çalış çabala, ne değişiyor? Hava. Ama ya piyango çıkarsa? Çıkmaz olur mu? Garanti çıkar. <laughs> Eldekini avuçtakini yatır bilete. Yılbaşından sonra da avucunu yala.
Çok konuşma. Adam buraya ekmek parası için bilet satay.
Ben ona bir şey demiyorum ki. Kendime diyorum, kendime. Koştura koştura bilet aldım. Hiç düşünemedim ki. Beş on tane büyük ikramiye var. Gerisi hava. Amorti mamorti. Ben de akıllara uydum. Ha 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 hay.
Hadi emice. Allah hayırlı işler nasip etsin.
Sağ ol kızım.
Hadi.
Piyangocu, milli piyango, hadi piyango.